Merhabalar herkese. Arkadaşlar sesimden de anlayacağınız gibi hastayım. O yüzden kameralı çekim yapamıyorum. Ee, ama etkinlik de başladı bugün. Size deste önerisi sunmak istedim. Çünkü üç günlük bir etkinlik, kısa süreli. Ee, ve mağlubiyet almadan tüm ödülleri de almak avantajlı. Çünkü altın gelecek sonuçta oradan. Evet, beraber girelim etkinliğimize. Ee, şimdi deste nasıl yapıyoruz peki? Hmm. Desteği bizde olan kartlarla yapacağız. Şimdi felaket kulesi alalım. Yani ben niye burada desteği yapılmıyor onu anlamadım. Neyse, felaket kulesini kesin alalım. Mini Pekka'yı alalım arkadaşlar. Mini Pekka çok önemli. Karşı taraf büyük Pekka alır. O önemli. Büyük Pekka alacağı için. Ee, korumalar tabi bizde yok. Koruma varsa koruma alabilirsiniz. Bende koruma olmadığı için benim alacağım kart ne olur? İskelet sürüsü alayım. Aynen, iskelet sürüsü kalsın. Okları kesin alalım. Oklar önemli. Yarasalarla kemiririz. Yarasayla kemirmek de önemli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, sanki destemiz güzel oldu gibi. Şimdi burada bir tek şey düşüneceğiz. Atak kartı. Atak kartı da fıçı yuvarlayalım. Çünkü bina alan çok olur burada. Fıçı oynayalım. Şöyle iskelet sürüsü. Hani baya böyle baitlemeye çalışalım. üç nokta dört ile. Bir yandan kemirelim, bir yandan şey baitimiz olsun. Evet, bana en mantıklı bu şey geldi arkadaşlar. Bu deste geldi. Yani alev topu ve oku kesin alacağım zaten. Hadi girelim bakalım. Yani aslında aklımda çok daha değişik deste vardı. Ama hani bu desteğiyle girdik. Şöyle hemen iskelet sürüsünü atalım. Oradan bir ejderhamızı alalım. Al onu ben alırım. Onu söyleyeyim. Tamam. Ona bir tane bıçıklar mısın? Bıçıklamadı. Git ona vur bir tane. Güzel. Tamam, iyiyiz. Güzeliz. Şimdi felaket kulesi kurarım. Şöyle. Felaket kulesi yumurta gelirse. Evet, çok güzel. Yumurtayı alırız direkt felaket kulesiyle. Yok, alamazsın sen onları, onu söyleyeyim ben. Ama oradan yavru falan çıksaydı. Hep bu mu çıkacak ya? Hadi prenses. Hadi prenses. Yıl geçiyor prenses.
Evet, yollayacağım hemen fıçıyı. Mini Pekka vurur. Çok iyisin Mini Pekka. O aldık kuleyi. Yani bait deste. Niye şey almadım arkadaşlar? Hani balondur, devdir. Ya çünkü mantıklı değil balon dev almak. Bu etkinlikte çünkü bina alan olur. Evet, rakip yenemeyeceğini anlayınca bıraktı. Tamam, biz de bir an önce bitirelim hemen etkinliği. Aa, bırakma. Ne oldu be? Ya bir bırakıyorum bir bırakmıyorum. Bak şimdi ayı mı? Evet, ayı beklemiyordum. Neyse, biz aldık zaten. Evet, zaten felaket kulemiz olduğu için ayıyı da savunurduk arkadaşlar. Yani mini Pekka'mız var. Güzel ya, bu deste gerçekten iş yapar. Öneririm size. Bir de hızlı dönüyor ya deste. Bir de rakibin üç büyü falan alması lazım. Hani bu desteğe çare bulabilmesi için. Evet, şununla kemirelim. Evet, bunu atacağız. Çünkü onu istemiyorum. Biz alalım. Çok güzel. Çok güzel. Hem de balonu da eriteceğiz. Yavruyu da eritiriz. Muazzam. Hemen prenses koydum ölücülük için. Yaşasın ölücülük. Çok güzel. Felaket onu da aldı. Bir de fıçı gönderdim. Fıçıyla da biraz vuralım. Şahane. Evet, hemen şöyle mini Pekka'yı bıraktım. Vur mini Pekka. Vur bir daha. Cehennem çıkarsa güzel olabilir. Yani elektro da fena değil. Ayı mı? Reis, ayı ne alaka ya? Atladı mı cidden ya? Tamam, onu da eritiriz öyle. Ya bunu alev topu atacağız. Aslında hasarı göze alabilirdim ya. Niye almadım? Neyse. Orada hasarı göze alıp fıçı atmam lazımdı. Tamam, tekrar mini Pekka. Biz daha öndeyiz bu arada. Evet, çare bulamadı. Bıt bıt bıt. Bıt bıt bıt. Onu da alacağız. Sonra bir de fıçı göndereceğim. Çok güzel. Oraya alırız. Çünkü elektro ejderha çok iş yapar. Oo, bayağı yanlış hem de. Dostum, o atılır mı ya? Kafayı mı yedin sen? Bayağı kafayı yemişsin sen. Hmm, bunu mecbur koyacağım. Döndürürüz ya. Sıkıntı olmaz bizim için.
Balon alır orayı. Neyse onun bir şeyi vurmaz ama onu söyleyeyim ben. Şimdi onun kartları çok tehlikeli. Şu an kart atmayacağım. Onun atağını beklemem lazım. Çünkü Mega'sı var. Mini Pekka'mı saklayacağım. Hmm. Mini Pekka'ya Mini Pekka atalım. Evet bu çok iyi gelmedi. Şöyle bir çekeyim ben onu. Bir de şöyle alalım. Oo güzel savundum. Bari çok iyi savundum. Tamam orayı da alırız. İyi. Kazandık yani. Gelemez onun balonu. Alev topu atarım. Felaket kulem var. Galibiyeti şöyle kutlayalım. Bol şans diyelim. Diyemedik dedik. Yani arkadaşlar bu hızlı desteği alabilirsiniz. Gerçekten gördüğünüz gibi iş yapıyor yani. iki binde altın aldık. Crystal geldi. Crystal. Dur hemen felaket kulesini atalım. Kim başlıyor? Eşit miyiz? O zaman ben yarası atacağım. Bir tık öne geçmem lazım. Oo, hiç beklemiyordum arkadaşlar ya. Yani bu şans. Bu rakibinki şans yani. Ne diyeyim ki ben? Rakip çok şanslı. Ben onu söyleyeyim. Çünkü okum da yok arkadaşlar. Yani bir rakip bu kadar şanslı olmamalı bence. Bu abartı bence. Yani böyle bir şans var mı ya? Ben oraya yarasa atıyorum. Sen oraya elektro ruh koyuyorsun. Bayağı iyisin. Biz mi o mu? Biz mi o mu? Biz mi o mu o? Ya bizim bu felaket kulesine çare bulmamız lazım. Koydum prensesi. Hop. Evet çok güzel. At tomruğunu, atayım fıçıyı. Al sana fıçı o zaman. O çekemedi. Felaket kulesini de koyamıyor. Bu sefer biz kaptık. Ya oradan daha, daha hızlı hareket eden yavru olsa fena olmazdı be. Bir şey diyeceğim. Bunu alev topu atayım ben ya. İyi tahmin ettik. Onları bırakayım.
Evet, hani hasar takası için bıraktım arkadaşlar. Felaket kulem yetişirse sevinirim. Ben bıraktım felaket kulesini. Şimdi burada aynı olunca kime gidiyor? İyi, bana geldi. Süper. Niye bana geldi acaba ya? Çok merak ettim. Ne yapacağız? Şunu atalım. Tam köprüye alev topu atalım. Ya olamaz. Ciddi mi? Prensesimi yedi mi orada? Önce sanki benim. Ama onun şeyleri var. Oo, gene ben aldım. Oo, bir şey değişmiyor. E, tamam, çek onu. Sıkıntı yok ki. Güzel. Hani destem dönmesi için çok iyi benim için. Süper. Geriden bir prenses. Bir felaket kulesi de ben diktim. Onu vurmaz herhalde. Aynen. İyi, sevindim. Tamam. Oraya attığına göre o zaman bizim için atak zamanı. Oh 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 oh. Daha iksirim var mı ya? Başka atacağın iksir var mı? Kaldı mı? Yani iskelet sürüsü bunlar için var. Oh, kuleyi mi açıyorsun? Çok iyi ya. Hiç ben polemiğe girmeyeyim. O ejderhayı ben alayım izninle. O ejderha bana lazım dostum. Al. Bunu atarım ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper vurduk. Biraz ölücülük yapalım. Biz de diktik felaket kulemizi. Tamam ya, atalım okumuzu. Bu kadar fırsat varken. Nasılsa bununla savunacağız. Kim alıyor? O alıyor. Sıkıntı yok, alabilir. O, o direkt erir. O yarasam çöp oldu. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Evet, bayağı direndi. Güzel. Bir ölücülük. Yapamadık ölücülük.
Rakip güzel oynadı bu arada, onu söyleyeyim. Hani takdir edeyim rakibi. Biraz gülelim, sinir oldu. Çok iyi savunma yapıyorum arkadaşlar yani. Bu oyunun biliyorsunuz ya mantığı. Mantığı savunma. Savunmayı yaparsanız oyunu kazanırsınız. Savunacaksınız ya. Mantık bu. Deli gibi savunma. Desteniz zaten hızlı. Rakip mega atsın hiç fark etmez. Hemen neyle başlıyoruz? Felaket Kulesi. Koyduk. Evet, felaket mi Tesla mı? Felaket mi Tesla mı? Felaket bence. Evet, açık ara felaket. Çok güzel. Alamadı ha. Elektro ejderha Tesla'yı alamadı. Olsun. Alamaz. Sıkıntı yok. Hamle yapmıyor. Ben fıçı atayım. Elindeki büyüyü göreyim. Oku var. Şöyle bölelim iskelet ordusunu. Yani sol taraftakilere de destek olsun. Amacım o. Evet, istediğim şey buydu. Yok, yine ben alırım. Bariz ben alırım mini Pekka'yla. Oh, o da onu alır. Şöyle bir destekleyeyim prensesi. Bir şey diyeceğim de bu vurur mu ya? Vurdu ha. Bu rakip bir değişik. Bu rakibe nasıl gideceğiz ben de bilmiyorum. Hani büyüyle mi gitsek? Aa, oku dönmedi mi? Vay. Okunun dönmemesi büyük şanssızlık. Şöyle koydum felaket kulesine. Gene alayım o yumurtayı. Ekstradan kart arkadaşlar, yumurtayı almak lazım. Ne koyacağım? Onlar birbirini almaz mı ya? Yine biz bölelim arkadan. Oo, almıyorlar. Kulenin desteği bayağı etkiliymiş. Ben o kadar desteklemez diye düşünmüştüm. Bir ölücülük yapayım ya ben. Çünkü bu bize okluyor falan ya. Biraz ölücülük yapalım. Şöyle geriden bıraktım. Aa, ben felaket onu alır diye düşünmüştüm. Oo, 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 oo. Adamım bir dur. No. Evet. Mezarlık sonrası hatamızı yapalım. Rakip internete mi gitti? Çok iyi ya. Ya da bıraktı mı? Vallahi beni bağlamaz. Ben alırım geçerim. İster internetin gitsin ister bırak. Zaten avantajlı olan bendim. Mezarlığa karşı da iyiyim yani. Prenses arkadan koyduğum zaman okum da var. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Dolu düzgün gidiyoruz. Hemen bir ödül, bu ödülü de alalım. üç bin altın.
Aa, Eren geldi. Haha, bol şans. Eren bir takılaydık ya. Tamam Eren, al senin olsun ya. Ayıp ediyorsun Eren. Eren yani daha alev topu atmam için şey yapacağım mı? Bırakacağım mı kart? Ben de ne kadar kötü bir alev topu attım değil mi? Tamam dur, toparlayacağım. Şimdi Eren'i görünce bir konsantrasyonum dağıldı. Ama hani oyun bize güldü. Elektro ejderha verdi oradan. Kar topu bakalım. Güzel bir kar topu. Biz oradan iki ölücülük daha yaptık. Tamam. Koyalım şöyle felaket kulemizi. Eren izninle ben o yumurtayı bu sefer ben alayım. Tamam. Showtime iyidir. Onu görecek mi? Gördüm. Tamam. Prensesi bıraktım. Eren Eren bu kadar fevri oynama Eren. Vallahi üzülürsün Eren. Eren şuradan mini pekka atsam. Buradan fıçı atsam. Tamam ben şunları bir yere salayım. Vallahi güzel bir atak yaptık. Eren biraz dumura uğradı. Eren biraz fevri. Eren elit barbarcı. Atacağım mı elit barbar Eren? Eren olmaz o ya. Gerçekten olmaz. Dur buraya fıçı da atayım. Oraya atacak neyi var? Oo, oraya aldık. Eren kötü oynadın dostum ya. Gerçekten yani bu elit barbar atağı çok saçma bir atak. Sana kim önerdiyse bunu yapma. Yani elit barbarla gitmez bu iş. Eren Eren yapma bu atakları. Onu da alayım. İyi oyundu Eren. Bol şans diliyorum sana.
Eren orada denk gelirsen izlersen güzel olur ya. Gerçekten. Bir de beğeni bırakırsın. Ama desteni değiştirmen lazım dostum. Haha. Yani o, bu desteğiyle gelinmez yani. Elit Barbar'la gelemezsin gerçekten. Yapma böyle atak. Evet, on tane yavru ejderha güzel. Yanasef için iyi gelişiyoruz yani. Burada iyi gelişiriz. Evet, mini Pekka'yı bıraktım. Hemen oklayacağım orayı. O ejderhayı istiyorum. O ejderhayı istiyorum ben. Allah'ım yavru ne destekler mini Pekka'yı. Tabi ayı attı. Ayıya değer mi bu? Evet, değiyor. Yani gereksiz attım değil mi ben onu? Yumurtayı alabilirse bir sonraki yumurtayı gerekli ama yumurtayı alamazsa çok gereksiz bir şey oldu. Üzdü ya. Niye öyle bir hata yaptım ben? Yumurtayı al dostum. Al o yumurtayı. Getir onu bize. Çok iyi. Nereye gideceksin? Gitmiyor. Sen sağa gidersin ya büyük ihtimal. Allah'ım nasıl ya? O zaman ölücülük. Evet, koruma koymasını bekliyordum. Güzel oldu bizim için koruma. Evet, felaket kulesini dikeceğim arkadaşlar. Mini Pekka'yı da saklayacağım. Tamam, onu kenara atıyor zaten. Fark etmez. Okun alanı çok geniş. Ok olduğu için avantajlıyız. Mini Pekka alamaz. Biz alırız. Net olarak ben alırım. Tamam, bu sefer sola gidecek bu ya. Biliyorum ben onu. Bu sefer tutturduk ama şeyi tutturamadık arkadaşlar. Tomruğunu. Prenses onu alır mısın? Wow wow wow. Peki şöyle yarasa bıraktım. Felaket kulesi bıraktım. Güzel. Çok çok iyi. Ay var ya, azıcık daha iyi denk gelseymiş şey yapardım arkadaşlar ya. Hani oku fişekçiye saklardım. İskelet sürüsü savunurdum. Tamam, şuna bir alev topu atalım çünkü bizim alev topu atacak çok kart yok yani burada. Fişekçi zaten lanet bir kart biliyorsunuz. Çok iyi bir savunma yaptık ya. Gerçekten muazzam bir savunma bu. Oklayacağım. Sonra da buraya iskelet sürüsü atacağım ordusu. Mini Pekka vurur. Vallahi vurur Mini Pekka. Ciğer söker Mini Pekka. Mini Pekka. Mini Pekka ciğer söker.
Tamam, o geri dönsün. Evet, oyun bitti. Bunu savunayım, öyle bitireyim arkadaşlar. İyi oyundu. Bol şans diliyorum sana. Rafa. Bir sonraki maça. Aa, bitirdik etkinliği. Etkinlik ne kadar hızlı bitti. Arkadaşlar gayet hızlı bitirdik etkinliği. Evet, önerdiğim desteği tekrar göstereyim size. Deste bu arkadaşlar. üç nokta dört. Bait odaklı bir deste ama rakipler hep e, Pekka alır, Mega alır diye mini Pekka'yı ve Felaket Kulesi çok önemli. Deste hızlı dönüyor zaten. Mutlaka iki büyüğünüz olsun. Sizler de inşallah yenilgisiz tamamlarsınız. Güzel bir etkinlikti benim için. E, sesimden dolayı kusura bakmayın. Tekrar e, söyleyeyim, hani kamera kamerasız çektim çünkü hastayım gerçekten. E, inşallah bundan sonraki videoları kameralı şekilde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone sayımız artsın. Çok düşük abonelerimiz. Hiç beğeni de gelmiyor. Videoyu da beğenirseniz, bir beğeni butonuna batarsanız, basarsanız beni mutlu edersiniz. Hiç beğeni almıyor videolarım. En azından izlediğiniz zaman bir beğeni butonuna dokunun. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.